Peki çok güzel bir kare, hiç unutmadığın, babanın cebindeki son kuruşa kadar sana verip seninle vedalaşıp İstanbul'a yollaması.
Evet.
Hani sana güveniyorum dediği yıla baktığın zaman çok keskin bir yıl ve bir delikanlı İstanbul'a geliyor. Neredeyse çöplerden karıştırıp bulduğu kitapları işte 4'te kalkıyor ve gidiyor sahaflarda satıyor. Sonra Ortaköy'deki o sahafların açılmasına ön ayak oluyor ve büyük bir kitap aşığı olarak büyüyor. Şimdi de yaptığı her şeyle bence o babasının cebindeki parayı bin etti ve devam ediyor.
Ne güzel bir şey. Yani böyle vesileler olması çok önemli.
Şimdi böyle anlatınca bana çok güzel bir sinema filmi oluyor bu işte.
Evet, evet, evet. Tabii ki. Yani zaten hikayelerde de Ceyda öyle değil midir? Yani bildiğin şeyi anlat derler.
Evet.
Yaşadığın şeyi anlat.
Evet.
Dokunabildiğin, o zaman o samimiyeti yansıtabiliyorsun. Ben hayatım boyunca dediğim gibi onların hayır duasını aldığım için benim için çok önemli. İkisi de haklarını yüzlerce kez helal ettiler. Bu keyifli bir şey.
Bin şükür.
Değerli bir şey. Şeyle kıyaslanıyor işte yeni kuşaklar X, Y, Z kuşağı artık böyle bakmıyor meseleye ama onların da çok değerli, çok keyifli duyguları var. Kendi çocuklarımdan da görüyorum. Ben bazen bakıyorum mesela büyük kızımda Zeynep'te babamı görür oluyorum mesela. Ondaki o empati duygusu, o yardımseverlik. Babam benim öyle bir insandı. İşte yemek olayı diyelim. Küçük kızım Ayşe öyle ya da böyle yetenekli, mutfağa girip kendi tatlısını yapıyor, kendi yemeğini yapıyor. Yani geliyor tabii de babaanneden, anneanneden hepsi geliyor.
Babaanneden gelmiş bir şey.
Ne mutlu bize, ne mutlu ki bunları görebilmişiz. Onlar da görmüşler, şükürler olsun gördüler çünkü. Keyifli çünkü değerli, değerini de bilmek gerekiyor.
Çok vakit var şükür ürettiklerine eklemeye ve ekleyerek başarılı olmaya devam etmeye ama ne eklemek istersin bundan sonraki hikayede? İçimde kaldı dediğin bir şey var mı?
Var şöyle, zaten üzerinde çalışıyorum. Birincisi bir projem var, onu yapacağım. Atatürk'e sözüm var diye.
Aha.
Atatürk hayatımıza gelecek, günümüze gelecek. Özel, çok özel bir yere gelecek. Çok detay vermeyeyim.
Tamam.
Çünkü tam film, sinema filmi.
Film.
Bir de mutlak surette bundan yaklaşık Zeynep 26 yaşında, 1 yaşındaydı.
Maşallah ne büyümüş.
Ben şu böyle ayaklarını buraya koydum, aldım omuzlarıma gittim.
Omuzlarında.
Sabah sabah şeye gittim, Çanakkale şehitliğine ve orada çok özel bir an yaşadım. Tabii Zeynep bebek bilmiyor ama o gün Çanakkale ile ilgili okumaya, araştırmaya başladım, başladım, başladım ve sonunda bir hikaye çıktı ortaya. O hikayeyi senaryo haline getirdim. Gelibolu Çocukları adı altında bir filmim var. Yani filmde savaş yok. Çok majör iki sahnemiz var savaşla ilgili. Sorum şuydu. Ya bu kadar savaş yaşandı dünyada. Çocuklar ne yapıyordu? Buradan çıktım yola. Çok keyifli bir hikaye çıktı. O iki tane filmi arka arkaya mutlak surette yapmak istiyorum. Ondan sonra zaten 6 tane sinema filmi yaptım. Binlerce bölüm dizi hariç.
Evet.
Hani yönetmenlik, oyunculuk vesaire. Bu benim için çok önemli. Bunları yapmam gerekiyor sevgili Ceyda. Yaptığım zaman da Altını çizmiş olacağım. Kendi kariyerimin de hani böyle şunu yapacağım, şu ödülü alacağım falan. İyi olacağına eminim. Çünkü kafamda çok yaşıyorum onları. Arka arkaya yapacağım onları şu an.
Peki döndük eve geldik. Gün bitti, ürettin. Bence yorulmadın. Büyük bir mutlulukla eve geldin. Kapıyı açtın. İlk nereye gidersin?
İlk olarak salona geçiyorum, oturuyorum. Oturduktan sonra çantamı bir kenara bırakıyorum, kahvemi yapıyorum mutlak surette. Ve doğal olarak mesleğimle ilgili olarak hani hızlı bir televizyon turu yapıyorum. Neler var, neler yok. Daha sonra işte bizim meşhur bütün dijital platformlarda ne gelmiş, ne gitmiş, neler oluyor, kim ne seyrediyor. Bunlarla ilgili ve mutlak surette de okuduğum 2-3 kitap var. 2-3 kitap bir arada okuyorum, biraz karışık.
Ben de öyleyim.
Öyle ama işte yarışma diyoruz ama işte zamanla herhalde o konuda mesela kitap dinle diyorlar da ben okumadan iyi mi?
Becerdim ben onu da. Son bir senedir. Evet. Mesela bütün klasikleri dinleyerek bitiriyorum şu anda.
Ha, harikasın.
Güzel oldu. Şey gibi. Tabii ki tam olarak öyle değil de.
Tortu bırakıyor mu?
Evet, yani şey oluyor. Gözümün önünde canlanabiliyor.
Hmm.
Radyo tiyatrosu gibi de diyemem.
Hmm.
Çünkü o başka bir şey. Ama birinin hele ki güzel okuduysa birinin, mesela işte Sophie'nin Dünyası'nı Tilbe Saran'dan dinledim.
Evet tabii, evet, tabii.
Yıllar önce okumuştum Sophie'nin Dünyası'nı. Tabii ki yaşım gereği de belki başka bir şey aldım ama Tilbe o kadar bana Sophie'nin Dünyası'nı kurdu ki kitabı okurken. Ben Sophie ile birlikte o dünyanın içinde girdim ve çıkamadım ve çok net hatırlıyorum kitabın her yerini gibi. Yani çok iyi seslerin, kitabı hani okumuş olmak için değil gerçekten yaşayarak okuyan seslerle garip bir şey oluyor, tavsiye ederim.
Eyvallah. Ben mutlak surette müziği açıyorum. Klasik müziksiz yapamıyorum zaten.
Hı.
O müzikle birlikte ya çok enteresan bir şekilde kapılar açılıyor böyle. Okuduğun kitabı daha farklı algılıyorsun vesaire.
Değil mi?
Gazete okumaya devam ediyorum mutlak surette. Hani ben hani tabletten ya da dijitalden hala biraz eski de kaldım.
Ben de. Evet.
Mutlak surette yazdığım senaryolarda tabii yazıyorum yani mutlaka yazıyorum.
Dokunmak lazım, koklamak lazım.
Çünkü geçen konservatuvarda küçük bir sınav yaptığımda ya çocukların yazısını okuyamadım ben. Yazma konusunda geriliyoruz. Dil konusunda dil perhizi yapmaya başladık. Bu da hoş bir şey değil. Daha ketum konuşuyoruz, daha az konuşuyoruz. Emoji dediğimiz işleri daha çok kullanıyoruz.
Kelime sayımız azaldı ve kısaltma yazıyoruz bir de.
Tabii, tabii, tabii. Bunların ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Aa işte gençlere tavsiyeniz var mı? Okuyun diyorum, başka bir şey değil.
Değil mi?
Okuyun, seyredin, okuyun, seyredin. Çünkü yorum yapabilmek, fikir üretebilmek beslenmeden olmuyor. O sizin yakıtınız. Ömür billah o yakıtı doldurmak için okumanız lazım. Okumazsanız o yakıt boş kalır. Size gelen böyle hap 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 bilgilerle de bu iş olmuyor. Çünkü Onu tam işte böyle bir şey söyledim. Hop arkasından günde 273 uyarı alıyoruz. 400, 500 işte hele bu akıllı telefonlarla birlikte. Bunlarla ilgili hep altını çiziyorum vesaire. Keyifli. Bu arada hani onlarla bir yol arkadaşım var. Nişantaşı Üniversitesi Konservatuvarı'nda. Tabii tabii.
Evet, orada mı eğitmenlik?
Evet, evet, evet. Küçük benim haftada bir gün, evet 2-3 saat bütün sınıflar geliyor.
Ne güzel. Ders başlığı?
Cameron'u oyunculukla ya işte Hamdi Alkan hocayla.
Aslında şey mi, yönetmen koltuğundan bir eğitim mi, oyuncu koltuğundan mı?
Vallahi ikisi var. Yani ne yapmanız gerekiyor? İlk iş bak daha ilk bundan 2 sene önce başladığımda onlara şunu öğrettim. Gelin dedim, ders oturun dedim. Sustum. İlk işiniz beklemeyi öğreneceksiniz <laughs> dedim. En zor. Bizim işlerdeki en zor. Özellikle televizyon dizilerine gireceksiniz, yapacaksınız, beklemeyi öğreneceksiniz. Bu iş beklemek, sabır, sabır, sabır işidir mesela. İşte sonra da setlere geldiler, çalıştılar benimle.
Kesinlikle.
Onlarla güzel bir yol arkadaşlığımız var. Bakalım gittiği yere kadar gider. Keyif alıyorum. Onlar beni ayakta tutuyor aynı zamanda.
Çok önemli genç enerjisi ve güncel bilgi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kitap okuma konusunda ben de hep diyorum, kitap okumazsan hayatı okuyamazsın ya da işte ilişkilerindeki meseleyi okuyamazsın. Yani burada bir şey oluyor, bir ilişki kazası oluyor. Bir şey ters gidiyor ama ne ters gidiyor ya anlayabilmek bence mesela kitap okumaktan geçiyor.
Kendini ifade edemiyorsun bir de okumadığın zaman.
Evet, edemiyorsun.
Yani o hazne gerekiyor.
Evet.
O dil. Hani nasıl ki biz, şimdi ben İngilizce de öğrenmeye çalışıyorum. Almancam fena değil, Arapçam iyi. Bir de İngilizce.
Tabii.
İngilizce yani yaklaşık bir uygulama var. Yaklaşık 880 gündür aralıksız yapıyorum. Aa ya bakıyorum seyrettikçe anlamaya başladım vesaire.
Minik minik.
Tabii yani bir de birazcık hani başka dilden dil bilgin olduğu zaman önemli.
Tamam.
Hani şey zannetmesinler, ay onu da yapıyoruz, bunu da yapıyoruz, şunu da yapıyoruz. Hayır, hayır. Yani siz kitap okuduğunuz zaman o kitap sizi bir yerlere zaten götürecektir.
Götürüyor.
Mutlaka okuyun, mutlaka okuyun.
Kesinlikle.
Arkadaşlar okuyoruz. Lütfen okuyoruz.
Peki mesela aynı anda 3 kitap diyorsun ya, üçü de aynı tür mü oluyor?
Yok, farklı, farklı.
Ne mesela şu anda okuyorsun?
Yani mesela şu anda ben okumamıştım. Elias Canetti'nin Körleşmesini okuyorum.
Ben de okumadım.
Dorian Gray'in portresini bir daha okuyorum. Onun dışında Temaşa Sanatı diye elime geçti. Hatta 1933-34'te basılmış. O gölge oyunu ile ilgili bir tarihçesine bakmaya çalışıyorum. Keyifli kitaplar. Zaten benim çok iyi bir kitap koleksiyonum var.
Şimdi ona geleceğim zaten.
Eyvah.
Paylaşır mısın? Bence paylaşmazsın.
Paylaşırım canım da ya, belli kitaplar hariç paylaşıyorum.
Ya kitap paylaşır mısın? Evet.
Çünkü bazı kitaplar var yani unique. Hani zaten insanların anladığı Latince kitaplar var. Onlar değil, onlar da koruma altında.
Sahaflık nasıl bir duygu ya?
Ya sahaflık iyi bir duygu da biz artık o ya Ceyda ben kontrolden çıktım ben de her şey.
Yani benim bu hayatta Taksitle alışveriş yaptığım şey ne dersen kitap diyebilirim.
Harika.
Deli gibi bayılıyorum.
Nerede duruyor kitaplar?
Evde her yer kitap.
Hayır yani. Aa, şükür.
Evet yani neredeyse merdivenler kaldı.
Yaşasın, yalnız değilim.
Yo yo hiç, ben de öyleyim ve sürekli mesela ayıklamak zorunda kalıyorum. Bir bakıyorum 1000 tane, tamam diyorum bir okula göndereyim, orada bir şey olsun, orada bir şey olsun. Şimdi gene ayıklama zamanı çünkü sığmıyor. Ve en büyük hayattaki korkum bu kitapları okumaya hayat yetecek mi? Yani nefesim yetecek mi? Ya kalırsa?
Ben de onu düşünüyorum, ben de onu düşünüyorum da olsun ya. Bazen bir kitap diğer 50 kitabın yerini alabiliyor. Bazı kitaplar öyledir yani.
Evet. Görmek de yetiyor bir de.
Tabii dokunmak tabii.
Onlara böyle bakmak, <laughs> dalmak, gitmek, arada bir arasından bir tane çekip rastgele bir sayfa açıp biraz okuyup geri koymak. Başlayıp bitiremediğim kitaplar var mesela ama kıyamıyorum, vedalaşamıyorum. Dursunlar diyorum, olsun.
1950 yıllarında Afyon'da basılmış bir oyun geçti elime, geçenlerde almışım. İsmi ne biliyor musun? Ah şu halojenler. Bir kimya öğretmeni yazmış. Kişiler, oksijen, karbon monoksit, sülfürik asit, efendime söyleyeyim.
Şaka.
Bayağı kişileştirmiş ya, enteresan dedim, bakar mısın ya? Ah şu halojenler diye bir oyun yazılmış.
Çok iyi. Çocuk oyunu müthiş olur.
Mesela yok yok normal.
Hayır, bana fikren şahane bir çocuk oyunu geldi bu.
Olabilir evet. Böyle mesela bu kaynaklar önemli. Yani yarın öbür gün tabii ki araştırma yapmak isteyenler bazen işte yardım istiyorlar vesaire. Ben de onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir gün Hülya Koçyiğit gelmişti eve, köydeki evin alt katına indik. O zaman müstakil bir evde oturuyordum. Şimdi daha kolay olsun diye kendi evime geçtim. Bir film lobisi çıkardım ona. Filmin adı Ringo Gestapo'ya Karşı. Başrollerde Yılmaz Gündüz, Yılmaz Gündüz çok bilinmez.
Evet, bilmiyorum, ilk kez söylüyorum.
Evet, Hülya Koçyiğit. Hamdi dedi bu film yok dedi. Nasıl dedi? Ya o dönemde dedi Anadolu'da böyle parçaları birleştirip bizim adımızı kullanıp öyle filmler yapılıyordu dedi. Ciddi misiniz dedim. Evet dedi Hamdi'cim dedi.
Çekmemiş.
Yok. Hani böyle var da işte Anadolu'da hani böyle birleştirip filmleri gönderiyorlarmış işte.
Ama var.
İşte insanlar da Hülya Koçyiğit, bilmem ne gelip bir şey seyrediyorlar. Ama yok.
Çok enteresanmış.
Çok enteresan, çok enteresan. Mesela bu anlara dokunabilmek çok keyifli. İşte bazen kartpostal kaç, on binlerce kartpostal var. İmzalı kitap tabii tabii ama niçin var bunlar?
Kartpostal. Neden?
Şimdi bak ne kadar haklı olduğum ortaya çıktı. Yok ki artık. Kim kendine kartpostal gönderiyor musun? En son ne zaman gönderdin?
Ben yazıyorum hala kartpostal ama göndermiyorum.
Yazıyorsun. Göndermiyorsun. Bitti, bitti yani. Onların hepsi bitiyor.
Ama deli gibi bende de çok, yani çocukluğumdan kalan kartpostallarım var ama mesela yurt dışı gezisine gittiğimde mutlaka kartpostal satan dükkana girerim, alırım.
Harika. Harikasın.
Hatta daha en son Japonya seyahatimden şöyle kartpostallar, 3 boyutlu ve dönüş yolunda tatil arkadaşlarımı uçakta yazdım, altına Japonca yazdım, sevgilime yazdım.
Çok güzel.
Ben bayılırım yani kartpostal vermeye mesela.
Tamam. Sana hediyelerimiz birikiyor.
Severim.
Tamam.
Peki ben de çok ıncık cıncıkçıyım.
İyi anlaşıyoruz. Belli oluyor zaten buradan.
Evet, çok seviyorum.
Hı hı.
Ben bunların hepsini eve götüresim var ama programa geldiği için ellemiyorum.
Hı hı.
Bazılarını kaçırıyorum. Nasıl hissediyorsun onlarla? Benim de şimdi mesela atölye var evde.
Senin alt kat gibi değildir eminim de. Şimdi atölyeyi biraz düzenlemeye çalışıyorum. Yığın vaziyette beni bekliyor. Kitaplar, kartpostallar, kağıtlar, kalemler, defterler. İşte seramik yapıyorum, onlar minyatür maket yapıyorum, onlar. Şimdi böyle hangi günün boşalacak da ben orada 10 saat geçireceğim. Kahvemi alıp, çayımı alıp, müziğimi açıp onları ayıracağım, gruplayacağım. Bir haz benim için bu.
Kesinlikle.
Sen ne hissediyorsun böyle bir şeyde?
Yaşıyorum zaten, hayata yaşıyorum. Bir de bir ara unutuyorsun ya aldığın şeyleri, bir anda çıkınca da hediye gibi geliyor. Aa, bunu ben ne ara almışım ya da lot olarak hani kalabalık bir şekilde aldım. İşte atıyorum bir albüm var. O albüme bakarken hiç görmediğin bir detay görüyorsun. Vay arkadaş diyorsun, muazzam. Şimdi işte buradan şuna geçmeye çalışıyorum. Bu kartpostallar, bu fotoğraflar, bu eskinin ve tarihin tamamlayıcı objeleri şimdilerdeki işte yapay zeka ile birleştiği zaman bence çok muazzam bir şey çıkacak ortaya.
Evet.
Düşünsene 1850 yılının bir Berlin fotoğrafını ya da işte atıyorum İstanbul'da Galata Köprüsü'nü ayrıyeten böyle hareketlendirebiliyorsun. Şimdi onun üzerine çalışıyorum ben.
Evet, yapıyorlar eski resimlerden.
Ha, bu tabii bunları yapıyorum. Ha, en azından insanlar bunu görsünler. Bak bu çok önemli.
Fayda.
Tabii 1929 yılında Şubat ayında İstanbul'a buzlar indiği zaman insanların o buzların üstündeki hareketini görmeleri vesaire. Hani biz bu anlamda da tarihin nasıl söyleyeyim koruyucularıyız. Eksikleri tamamlıyoruz. Ha, ben bir tanesiyim benim gibi hani bu efemera dediğimiz işte efemera, evet, daha çok işte günlük hayatta kullanılan belgeler.
Efemera değil mi? Koleksiyoner mi deniyor ona?
Yok şunun gibi bak şimdi mesela şunu şurada bir isim yazıyor.
Tamam.
Bambaşka sohbetler.
Tamam.
Ben sana bunu tarih ve ismini yazıp ben imzalayıp kendim imzaladığımda bir kere bu en azından hani bilinen insanlarız vesaire işte bu belge oluyor.
Tabii.
Bu 10 sene sonra artık 3 sene sonra ya da 5 sene sonra, gerçi senin 4000. programında yine devam ediyor olursun inşallah, sorun değil.
İnşallah. Çok isterim.
Bu artık bir belge olarak kalmış oluyor. Bu yarın öbür gün hani bizi anlatan somut bir belge. İşte bakıyorlar, aa işte şöyle bir yazı var buralarda.
Bu tarihte.
Aa imzalamışlar bunu, vay filan diyorlar. İşte bunun gibi. Telefon kartlarını düşün mesela. Yok artık. Hatırlar mısın bir dönem vardı hani Türkiye resimleri vardı arkasında.
Evet,
Ne kadar güzeldi, ince.
makinaları takıp telefonda konuştuğumuz.
Makinaların tabii yok mesela onlar artık.
Evet, yok.
Mesela onlar ayrı bir koleksiyon.
Ben bir ara jeton bulmaya takmıştım kafayı.
Doğru, doğru. Onlar da yok.
Jeton da yok artık.
Jeton da yok. Milli Piyango biletleri de dijitale geçmeye başladı.
Evet.
Ben onların estetiğini, dizaynını çok severim. Her güne özel biliyorsun.
Değil mi?
İşte 9, 19, 29'da çekilirdi vesaire.
Görselleri var.
O görseller, o grafik çok güzel.
Evet.
Hisse senetleri misal.
Ha, bilmiyorum onu.
Hisse senetleri işte eskiden böyle bayağı kocaman kağıtlardı ama onların estetiğine ve dizaynına baktığınız zaman muazzam.
Kocaman kağıtlar değil mi?
Çerçevesi, şekli, şemali, bir grafik ustalığı, bir estetik, bir şahane böyle yani duvarına astığında böyle keyifle bakıyorsun. Bir de içerikleri işte atıyorsun Türk Palamutçuları Anonim Şirketi. Tiyatro hisse senedi var. 1800 tabii 1910'larda basılmış Muazzam bir hisse senedi.
Tiyatro.
Aklıma geldikçe söyleyeyim yani çok keyif aldığım alanlar olduğu için ama bunun tabii ki sonu yok.
Evet.
Film afişleri misal.
Tabii.
Düşünsene o afişler var, film yok şu anda.
Hey, <gasps> film afiş. Evet.
Geçen gün bir programda, kulakları çınlasın sevgili Cengiz Semercioğlu ile bir programda onu anlattım. 5555 filmde Türk sineması diye Türker İnanoğlu, mekanı cennet olsun, bir kitap yapmıştı.
Evet. Evet, Allah rahmet eylesin.
222 afiş benden gitti.
Evet.
Hiçbir yerde yok. Milli Kütüphane vesaire hiçbir yer. İki tanesi 222 tane afişi de benden kullandılar.
222 mi? Ama artık bir müze mi acaba? Tatlı küçük bir şey mi?
Olabilir, olabilir.
Yapmak lazım.
Antakya'da bunu başardık. Antakya'nın şehir hafızasını toplamayı başardım 40 yıldır.
Evet.
Onlar da ticaret odasında duruyor şu anda Antakya alt katında.
Depremde etkilenmedi, bin şükür.
Hiçbir şey olmadı, şükürler olsun. Umarım bir müze, işte dijitalle beslenen bir müze olarak hayata girer. İşte bu benim...
Aslında dijital müze de yapabilirsin.
Tabii.
İlla bir mekana gerek yok ki, elindekileri dijital bir ortama aktarıp.
Kartpostalları yapacağım zaten.
Evet, öyle bir şey olabilir.
Yapacağım, yapacağım. Başladım ona, çalışıyorum.
Of, çok işin var.
Çok işimiz var, evet evet.
Bir an önce gidip başlaman gerekiyor.
Kesinlikle.
Program bitti.
Bitti mi?
Ya gördün mü? 20 dakikadan ne oldu şimdi?
Sessize mi aldınız? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Böyle hızlı, elim çok hafif değil mi?
Muazzamdı.